Önceki gün Elazığ'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Şehir merkezinde ve kırsal kesimde etkili olan kar yağışı sonrası birçok köy yolu ulaşıma kapandı. Madene bağlı Topaluşağı köyünde aniden rahatsızlanan bir vatandaş da kar yağışıyla kapanan köyde mahsur kaldı. Hasta vatandaşın yakınlarının ihbarı üzerine sağlık ekipleri harekete geçti. Fakat sağlık ekipleri kar yağışı sonrası kapanan köy yolu nedeniyle köye ulaşım sağlayamadı. Bunun üzerine İl Özel İdaresi ekipleri gerçekleştirdikleri yoğun çalışma sonucu kapalı köy yolunu iş makineleriyle açarak sağlık görevlilerinin hastaya ulaşmasını sağladı. Köyde ilk müdahalesi yapılan hasta ambulansla güvenli bir şekilde hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Onu bilmiyorum ki. Geliyor ama mesela bir bakalım hele. Getirmezse bu ne? Ne? Ben hallederim. Ya vallahi.